İyi akşamlar sevgili terazi burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Önümüzdeki günlerin içerisinde inşallah sizleri güzel şeyler bekliyor diyor ve başlıyoruz. Sanki peş peşe kutlamalar, peş peşe mutluluklar yaşayacaksınız inşallah diyorum. Sanki bir şeye 2 gün kalmış. 2 günden sonra böyle şurada bir bayan oturmuş, sanki hani elini ağzına alır böyle bir şeye hayret eder, aa der gibi çıkmış. Yani şöyle, önümüzdeki günlerin içerisinde hani hiç beklemediğiniz bir şey olur ya, nasıl diyeyim, umudunuzun bittiği bir şey, hiç olmaz gibi görünen bir şey birdenbire böyle bir hani sizleri şaşırtabilir. Birden karşınıza bir şeyler. Mesela hiç gelmeyecek biri pat diye bir bakmışsınız size gelmiş. Ya da hiç olmayacak bir işiniz olmuş. İki vakit kalmış. 2 günden sonra sanki böyle şeylerle karşılaşacaksınız. Böyle sizi şaşırtacak. Gerçekten şaşırıp bir o kadar da mutlu edecek şeylerle karşılaşabilirsiniz sevgili teraziler. Burada kocaman bir A harfi çıkmış. A, A. Şöyle. A harfli bir bayan sanki böyle sıkıntılı, bayağı bir daralıp bunalmış. Bir şey bekliyor ama ne bekliyor? O da böyle bunalıma girmiş. Ne beklediğinin <coughs> bilincinde değil. Sanki o kadar yorulmuş ki. Böyle bir şeyleri beklemekten, mutluluğu beklemekten yorulmuş belki de. İnşallah böyle sıkıntı içerisinde. Birdenbire büyük göz aydınları. Bakın gördünüz mü? Ama aslında böyle bir tepenin başında sadece sıkıntı. Yani bir şeyler hep üst üste üst üste bunalıma girmiş. İnşallah o hanenin içindeki kara bulut dağılacak ve aydınlığa çıkacak. Rabbim bir yerden sebep verecek ve inşallah bütün sıkıntılarından kurtulacak. Selamete çıkacak, ferah çıkacak inşallah. Böyle birilerinin de kendini nasıl diyeyim mutlu etmek için kişisel gelişimle alakalı, kendinize alakalı böyle bir şeyler yapabilirsiniz önümüzdeki günlerin içerisinde. Ve şöyle kendinizle alakalı ya da ev dekor ya da evle alakalı ya da bir şeyler alıp kendinize ya da eşya alabilirsiniz hanenin içerisine gibi bir şeylerle böyle bir yenilik, bir şeyler yaptığınızın çabasını görüyorum. Şurada diş çıkmış, diş. Diş sıkıntı demektir ama azı diş bu. İnşallah sıkıntılardan kurtulmak, feraha çıkmak. Bakın burada bir adam görüyorsunuz uzaklara doğru gidiyor. Sanki bazıları da böyle yeni eğitim ya da kendini yükseltmek gibi böyle çabaları olabilir. Uzaklara yol görünüyor. Yakın çevrenizden birilerinin desteğiyle, hatta bir bayanın yardımı olacak bu erkeğe. Annesi olabilir, eş olabilir ya da Yakınından, ailesinden biri olabilir, kardeş olabilir. Görüyorsunuz uzaklara adımını atmış, yani dışarı çıkıyor. Yani bulunduğu yerden başka bir şehre ya da yurt dışı da olabilir. Öyle ki önümüzdeki günlerin içerisinde 2-3 gün sonra dolunay diyorum pardon, güneş tutulacak. İnşallah bu güneş tutulması sizi gerçekten böyle mutlu edecek. O güneş sıcaklığını sizlere hissettirecek. Bazılarının da böyle yüzleşmekten korktuğu şeylerin olduğunu görüyorum burada. Bu yüzleşmekten korktuğumuz konular tekrardan böyle gündeme gelip bu ayın içerisinde aslında siz korkuyorsunuz ama sonuç olumlu, olumlu görünüyor. Böyle yüzleşmeler olacak bu şeylerle. Sonucun olumlu olduğunu, hani en azından kafanız rahat edecek. Belki de korktuğunuz gibi değil her ne ise. Bazılarının sanki yurt dışıyla bağlantılı, yani yurt dışındakilerin Türkiye ile, Türkiye'nin belki Türkiye'den belki yurt dışıyla bağlantılı. İşinizle alakalı olabilir. Sizleri ilgilendiren bazı şeylerin olduğu görünüyor ve bununla ilgili bir şeylerinizin hızlandığını görüyorum. Yani gidiş gelişler olabilir ama öncelik kağıt çıkıyor. Temiz bir kağıt. O kağıt mı gidiyor geliyor ya da artık böyle vize olabilir ya da orada bir işiniz olabilir ya da oradakilerin bu tarafta belki bir işi olabilir. Her ne ise bu kağıtlar. Kağıtlar temiz görünüyor ve gidiş gelişler. Ama bu gidiş gelişlerin sonu aydınlık, yani bir problem yok Allah'ın izniyle. Bazılarının böyle hanelerinin içerisine de gelen kişiler, uzaklardan beklediğiniz kişiler gelebilir ya da destek amaçlı böyle yakınlarınızdan, akrabalarınızdan birileri, kızınız, oğlunuz ya da kardeşiniz ya da yakın çevreniz, kardeşiniz, anneniz gibi böyle birilerinin ama uzaklardan geliyor sanki. Böyle bir kavuşma anının olduğunu görüyorum burada. Bu kocaman bir balık. Balığın üzerinde de deve kuşu çıkmış. Deve kuşunun ağzında da sanki böyle bir yine bir balık gibi bir şey var. Deve kuşu murada ermek demektir. Çoktandır beklediğiniz sanki bir şeyler var ama daha çok genel anlamda, işsel anlamda beklenen, açılması gereken kapıların açıldığını görüyorum. Bu ayla birlikte inşallah, ayın 14'ünden ve 21'inden sonraki dönemde böyle mucizelerle karşılaşabilirsiniz. Olmaz zannettiğiniz şeyler ya da açılmaz sandığınız kapılar birdenbire açılabilir. Ferahlayacaksınız.
Bazılarının öyle ki sanki içi ağlıyor. Artık böyle acısından içi ağlıyor. Bu sıkıntılar hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyor ama birdenbire o içinizdeki acının dineceğini, kafanızdaki bütün soru işaretlerin dineceğini görüyorum. Rabbim inşallah yardımcınız olsun. Kurban olduğum Allah'ım bütün acılarınızı dindirsin inşallah. Bazıları da özellikle hayatlarında hiç kimse olmayanlar var ya. Böyle ya bir yerlere gidiyorlar ya da birileri geliyor. Böyle sanki birdenbire bir karşılaşma. Böyle bir anda tanışma. Büyük aşklara böyle yelken açabilirsiniz. Sanki 40 yıldır tanıyormuşsunuz gibi olacak. Bir şey olacak böyle mucizevi gelişmeler. Bir de bazıları da beklediği kişiler de geliyor ama yeni insanlarla da tanışıyorlar. Böyle bazıları da iki arada kalacaklar. Tercih yapılacak kalple alakalı, aşkla alakalı. Tercihin sonunda, yani aldığınız kararın sonunda hep böyle ikili, ay <laughs> ne oldu böyle battı. Nasıl becerdim böyle bir şeyi? Şöyle yapalım. Batacak masa, bunu alalım. Şöyle koyalım. Bakalım o üç kart ne çıkacak. Bak açacağım onları. Şöyle bazıları gördüğünüz gibi hep böyle ikili ikili kişiler. Kavuşmak isteyenler kavuşacaklar. Yeni aşk, hayatında kimse olmayanların da böyle ciddiyetle büyük aşklar kapınızı çalabilir diyorum. Burada da bir bayan sanki çok istediği bir şey gerçekleşiyor. Büyük bir göz aydını ve bütün sıkıntısı birdenbire böyle, bu gördünüz mü göz aydını? O isteği her neyse büyük bir muradı gerçekleşecek. Çok istediği bir şey gerçekleşecek ve S harfi çıkmış. <coughs> İsminin içinde de olabilir, baş harfi olabilir, soy isminin baş harfi de olabilir gibi. Onun dışında önümüzdeki, yani bu ayla birlikte şöyle anlaşmalar, ortaklaşa ikili ilişkiler, sözleşmeler, böyle birdenbire yükselmenize sebep olacak bir şeyler, fırsatlar çıkabilir karşınıza. Tabii bunları değerlendirerek gördünüz mü daha? Böyle birileri böyle zirveye doğru. Karşınıza çıkan fırsatları değerlendirdikçe ileriye yönelik sanki artık böyle önünüzü görebileceksiniz. Bu kimileri kağıt bekliyor. Kağıt, o temiz kağıtlarla kapılar açılıyor. Bu ay bir şeyler sanki netleşiyor ama Ocak ayıyla birlikte 2021 yılının ilk ayının ilk haftasından itibaren böyle büyük hızlanmalar olabilir hayatınızda. Ciddi anlamda yükselmeler olabilir. Kiminin böyle eğitimiyle alakalı, kiminin yurt dışıyla bağlantılı bir anda hayatınız şekillenecek. Bir şey olacak dedim ya, bu güneş sizin evinizin içine doğacak ve bir vakit kalmış. Bu bir vakit ben bir hafta diyorum. Yani önümüzdeki hafta içerisinde bir şeyler artık netleşmeye başlayacak. Bu tarot çıkan kartları merak ettim. Zaten battı. Dualarınız kabul oluyor. Bir. Kırgın bir erkek yalnız şöyle hane içerisinde yıkım yaşamış. Sanki yüzleşmeler ve hesaplaşmalar olacak gördüğünüz gibi. Ya da bir yuva ya da iki seven aşık bu yüzleşme ve hesaplaşmalarla birlikte ayrılmaktan kurtulacaklar. Kopmaktan kurtulacaklar. Artık ne yaşanmış, ne etmişse bu yüzleşmeyle birlikte inşallah Rabbimin de izniyle araları düzelecek. Her ne ise artık aralarındaki sorun. Neyse bu kartlar şöyle dursun. Söyledik bunları. Bakalım buradaki kartlar ne söyleyecek. Burada battı zaten. Kartlar bildiğiniz kendiliğinden geliyor. Gördünüz mü? Ne çıktı burada ne? Askeriye ile alakalı beklentisi olanlar belki işsel anlamda, belki yükselme anlamında ya da yeniden göreve dönme. Askeriye ile kiminle alakası var ise, kiminle beklentisi varsa sıfır vakit kalmış. Sanki böyle bir çağrı görünüyor. Bu çağrıyla birlikte bir anda o problemler çözülüyor. Parasal anlamda bir haftaya kadar rahatlamaya başlıyorsunuz. Gerek aileden gelen destek, gerek bu işiniz böyle netleşiyor. Sanki bazı işler netleşecek. O yüzden en azından önünüzü görebiliyorsunuz ki siz de ona göre hareket edeceksiniz. Kimilerinin de ettiği dualar kabul oluyor. Özellikle mutlulukla, aşkla, mutlulukla. Bazıları artık böyle evlenmek istiyor. Sevdiğiyle mutlu olmak, mutlu bir yuva kurmak istiyor. Rabbimin izni ile böyle şükür duası edeceksiniz. Cami nikah demektir. Severek, isteyerek çok büyük mutluluklara adım atacaksınız inşallah. Yine burada 3 vakit kalmış. 3. aya kadar gelinlik giyecek bir bayan var. Rabbim iyilerle karşılaştırsın ve gönlünüze göre versin inşallah. Severek, isteyerek mutlu, huzurlu bir yuva nasip etsin. Hayırlı evlatlar nasip etsin inşallah.
Evet. Bu ayla birlikte artık tamamen ayın 14'ünden ve 21'inden itibaren kaderiniz tamamen değişiyor. Dedim ya, sürpriz gelişmeler, çifte kutlamalarla karşılaşabilirsiniz. Siz kendiniz bile şaşıracaksınız neyin nereden geldiğini. Böyle bir anda, yani nasıl diyeyim, bir tek bu önümüzdeki süreç içerisinde böyle etrafınızda ikili oynayan insanlar, onların böyle varlığını hissedeceksiniz ya da göreceksiniz. Artık ne yapacaklarsa. Böyle can sıkabilir o kadar. Onun dışında dedim ya, büyük mutluluklara adım atıyorsunuz. Kaderiniz birdenbire iyi anlamda değişiyor. Büyük mucizelerle karşılaşıyorsunuz. Ve o hayalini kurduğunuz bir şeyler gerçekleşmeye başlıyor. Bu ayla başlıyor evet, ama en azından atıyorum iş bekliyorsun, netleşiyor. İşin olduğu haberi geliyor. Atıyorum diyor ki işte haber geliyor, işte giren ayın başında başlıyorsun ya da ilk haftasında ya da ikinci haftasında. En azından o beklentileriniz tam netleşmiş olacak. Ondan sonra bu kafanızdaki soru işaretleri var ya, kurtuluyorsunuz. Sonra ileriye yönelik planlar yapıyorsunuz. Kimi tatil için, kimi böyle seyahat, yurt içi yurt dışı seyahatler. Böyle kafanızdaki planlarınızı artık gerçekleştiriyorsunuz. İnşallah Rabbimin izniyle. Ama en büyük mutluluklarınız size ani evlilik kararları almak olacak. Rabbim ömrünüzün sonuna kadar mutlu etsin inşallah. Ettiğiniz bütün dualar kabul olsun diyorum. Lütfen bana da siz dua edin. Hakkınızı da helal edin. Allah'ım ne muradınız var ise tez zamanda nasip etsin diyorum. Beni takipte kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.